Evet çocuklar, Niloya, kızıcık, Pepe, kaktüs, Miki, oğlum bize çok güzel şarkılar söyleyecekler. Küçük küçük değil mi anneciğim? Ufak ufak, tamam Önce Niloya kızım sen hangi şarkıyı söyleyeceksin? Anneciğim ben şunu söylemek istiyorum. Söyle kızım. Nilo'ya Nilo'ya, Nilo'ya gel bana dırma. Nilo'ya Nilo'ya, niloya fırçamı rengarenk boya. Nilo'ya Nilo'ya. niloya. <laughs> tamam. Ondan sonra kızıcıkta sıra kızıcık. Sen çok kızıcık. <laughs> Anneciğim ben ceviz adamı sayacağım. Tamam kızıcık söyle bakalım. Ceviz adam çip şap şop Burnu uzun dın Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 Ceviz adam gitti vah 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 Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> geldi ki Pepee'ciğim sen hangi şarkı söylemek istersin çocuklar için? Anneciğim ben halay söyleyeceğim. Hadi bakalım bir alay çekelim. Ve hanımey hanımey sorma sen hiç hanımey. Gözüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le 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 le, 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 le hanım. Al anneciğim olay çek sen de. Le hanım ey hanım ey. Sor sen hiç hanım ey. Gözüme vura vura çürüttün sol yanım ey. Le, le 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 hanım. Alkışlıyoruz. Oğlum sen de polis adamı söyle. Polis amcayı söyle. Beraber söyleyelim mi? Anne, <Sessizlik> Polis <laughs> amca, en küçüğü. Kusurcu. Sıra sana geldi. Anne, polis amca Hadi. Hep ben. üçümüz beraber söyleyelim, tamam mı anneciğim? Hadi. Polis amcayı ara, hemen ara. Yardım etmeyin bana, hemen ara. Anneciğim beraber söylüyoruz. Anne, anne. Hırsız var korkmayın çocuklar baba evde hırsız var hemen polisi ara polis amcayı ara hemen ara yardım etmeyin bana hemen ara çocuklar çok güzel şarkılar söyledik eğlendik anneciğim Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Efendim anneciğim. Balon mu patlatalım? Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.